Bu ne yahu? Heh, salgın mı var sizin evde?
Bu kıza bir bak doktor. Babasının selamı var. Bak da herkesin içinde söyle. Temiz mi değil mi?
Aleykümselam. Tamam siz çıkın. Biri kalsın kızla yeter.
Olmaz. Herkes kalacak. Bütün kadınlar. Hepsi muayene ettiğini görecekler.
Sen karar ver. Sen nasıl istersen öyle olacak. Bak, ben bunca yıl burada öyle olaylarla karşılaştım ki. Ama bir tek seferinde bile bir kızı kontrol etmedim. Hep onlara sordum. Onlar ne isterse onu yazdım rapora. Kızsa kız, dulsa dul. Şimdi sen söyle bakalım ne yazayım rapora?
Karnına baksana doktor.
Seni muayene etmeme gerek var mı? Hı?
Yok. Bu mühendisin. Mühendis Hüseyin'in çocuğu.
Allah! Görüyor musun başımıza gelenleri? Herkese rezil ettiniz.
Allah kahretmesin. Allah seni kahretmesin.
Ay başımıza gelenlere, başımıza gelenlere.
Yaptığın ne yapacağız biz şimdi?
Gel.
Ne yapacağız biz şimdi?
Rezil olduk. El alemin yüzüne nasıl bakacağız kız biz şimdi?
Herkesin yüzüne nasıl bakacağız? Sana ne
Bak görüyor musun? Tarlaya gidiyorum diye neler yapmış.
yapmış? Allah kahretmesin.
Hay Allah'ım ya. Kız bizi de bunun gibi bilecekler şimdi.
Allah seni bildiği gibi yapsın inşallah.
Vallahi ne yapacağız biz?
Hadi kızlar, hadi yürüyün çıkalım dışarı.
Bunu o da biliyor.
Hadi rezil olduk millete, yürüyün.
Biliyor ama gelmiyor.